Masa siyah ağırlıklı mı olacak?
Evet aynen, siyah zaten benim en sevdiğim renk.
Bu kızım baksana kıyafetinden de belli, siyahçı.
Sofraya özenen gelinimiz yemek takımlarını masaya alıp kağıt peçeteleri yerleştiriyor. Hanımlar son yirmi beş dakika.
Çok güzel, çok güzel, Allah'ım ya Rabbim. Haydi ballısı benim. Ben biliyordum kızımdan emindim, emindim işte.
Ekmek sepetini getirebilirim anne.
Orada ekmeğimizi koyacağız annem, sen koyacaksın. Hadi şunları da at, ondan sonra şeyleri koy, bardakları.
Yedek servisleri koyacak mıyım?
Koyarsan çok iyi olur.
Koy annem, bol bol koy.
Çatal, bıçak ve kaşıklar yedekleriyle birlikte sofradaki yerini alıyor. Su koyacak mısın?
Koymayacağız ya, tozuyor. Sürahiyle buraya getiririz. İsteyene.
Siz bilirsiniz, isterseniz koyabilirsiniz.
Dur bakalım, bir şey üstünde giysin de son anda koyarsa.
Gelinimiz bardakları masaya aldıktan sonra suları dolduruyor.
Yak anne.
Dursun, sonra yakayım o zaman.
Hadi hadi git.
Hadi anneciğim sen yak.
Ben yakayım tamam, sen git hadi üstünü giy biliyorsun.
Koş gelin hanım koş.
Vallahi başardık ya. Şaka maka derken. Mum ışığında bir yemek yesin arkadaşlar.
Romantik romantik.
Romantik.
Anneciğim nereye?
Mutfağa kızıma bakacağım. Teftiş var.
Soframız da hazır. Kızımız da giyinmeye gitti.
Evet, Allah'a şükürler olsun.
Çorba hazır mı?
Her şey hazır. Çorbamızın sosu olacak, tamam.
Çorba nerede?
İşte bir bakın bak.
Güzel oldu mu acaba?
Sen ne diyorsun bak.
Takomuz nerede anneciğim?
Takolarımız burada, içinin malzemeleri burada, içinin sosu burada. Taze taze yapacağız, sıcak sıcak sunacağız.
Patatesler?
Patatesler de baksana konuşuyor. Şekil şekil.
Fırındakiler ne durumda?
Fırındakiler nasıl? Ay bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım. Ay deme de yanında yat, yeme de yanında mı yat derler, deme de yanında mı yat derler.
Devenin yanında kulak anneciğim.
Hayır, devenin yanında kulak olur mu hiç bu?
Olmaz mı?
Yok, ağırlığına bak. Devenin yanında kulak deyince hafife kaçar, öyle şey olur mu?
Peki firik pilavımız ne durumda?
Firik firiklenmiş yani. Firik firik olalı böyle bir pilav görmemiş. Bir bakalım şimdi kızım bunun neyini karıştıracak? Cevizini.
Kuru cacığımız nerede?
Kuru, bak kuru cacığımız da burada. Naneyle güzel soslayacak, verecek.
Nane sosunu hazırlaması lazım.
Şimdi gelir tabakları koyar yapar.
Suflemiz?
Sufle de tamam.
Gelinin nerede kaldı?
Niloş haydi anneciğim hadi koş.
Koş Niloş koş!
Geldim geldim.
Niloş da nihayet geldi.
Şimdi hemen cevizini koy balım.
Son dakikalar gelin hanım çabuk! Meksika fasulye salatasını yapacak mısın?
Ya, kaç dakikam var?
Son on yedi dakika.
Yaparım.
Yapar mısın?
Meksika salatasını ara sıcakta vermeyi düşünüyorum. Menüme yazmadım. Ee, ama hani sonradan güzel olabileceğini düşündüm. Hani haksızlık olmasın diye de ekleme yapmadık ama ben hani kayınvalidelere bir e, ikram olarak takonun yanında tadı da güzel oluyor. O yüzden Bu şekilde bir, aynen öyle düşünmüştüm.
Yetiştirebilirse sunacak.
Kaselere alınan kuru cacığın üzerine zeytinyağı gezdiriliyor.
E, cacıklara zeytinyağını ve nanesini koyacağım.
Cacıklar servise hazır. Sırada ne var?
Şimdi Meksika fasulyesine e, konserveme aldığım fasulyeleri ekleyeceğim.
Suyu süzülen konserve Meksika fasulyesi el rondosundan geçen soğanlarla buluşuyor. Başka ne girecek içine?
Maydanoz.
Keşke menüme de yazdırsaydım diyor musun?
Ya evet, iyi olabilirdi.
Kayınvalideler menüde yazmadığı için biz buna puan vermeyiz diyecekler.
Bu da bizden onlara hediye olsun. Bu zamana kadar yarışacaklara demiyorum. Yarışanlara diyorum, yetiştiremedikleri için.
Mısır koyacağız. Mısır dolaptaydı değil mi? Dolaba kaldırmıştın sen.
Evet anne. Ha? Fazla diye kaldırdıydım ha.
Meksika fasulyeli salataya konserve mısır ve zeytinyağı girdikten sonra misket limon sıkılıyor.
Bu kek hamuru kaldı mı anne fazla?
Evet.
Tamam şunu. Haydi anneciğim aferin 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 kızıma.
Bir daha yemek yapmayacağım herhalde ya.
Bir daha yemek bunun üzerine <laughs> İstifaya çekilirsin.
Şimdi ne doğruyorsun?
Bir de birazcık acı olmasını istediğim için jalapeno biberinden koyuyorum.
Çabuk ol gelin hanım, daha mutfağı toparlaman gerek.
Tabii annem.
Tamam, yeter.
Meksika salatası da bitti anneciğim. Gelininle ne kadar gurur duysan az.
Şok. Vallahi Allah razı olsun kızımdan. Biliyordum beni mahcup etmeyeceğini. Emindi. Buraya emin olaya geldik ya. Bir adımız da emin yani.
Başardığı için gelinini kutlamadın anneciğim.
Şöyle. Ya.
Ankara bebeleri sizi, harikasınız. Gelinimiz yayla çorbasının nanesini kavurmak için tereyağı eritiyor.
Pişer.
Onu bana verirsin.
Kapağı varsa, kapağı var mı?
Var herhalde değil mi?
Hanımlar, süreniz bitti. Hadi konuklarımızı karşılayalım.
Buyurun,
Merhaba.
Hoş geldiniz.
merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle alayım.
Şöyle vereyim.
Kapıyı tut anne.
Teşekkür ederim.
Alalım montlarınızı.
Montumu vereyim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür bizler de iyiyiz.
Nasıl geçti gününüz? İyi geçti mi?
Güzel geçti.
<laughs> Güzel geçti.
Buyurun.
Merhaba.
Buyurun, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz canım.
Nasıl geçti?
Hoş geldiniz.
E, güzel geçti, teşekkürler.
Güzel geçti.
Yetişti mi her şey?
Alabiliriz.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hepiniz de şeref verdiniz masamıza.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Hoş
Nasılsınız arkadaşlar?
Ben memnun. İyiyiz.
Teşekkürler.
İyi gördüm hepinizi de.
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'a çok şükür.
Biz de sizi iyi gördük.
Kızım Nil.
Evet, merhaba. Hoş geldiniz tabii ki.
Memnun oldum. Şunu verecektim ama istemeyince ben de unuttum açıkçası.
<laughs> Ben sordum montunuzu alayım diye. Siz duymadınız herhalde.
Öyle mi? Ben fark etmedim, fark etmedim.
Evet.
Seyran Hanımcığım, nasıl geçti gününüz?
Yoğun geçti, güzel geçti. Onun için de on beş dakika önce bitirdik. Abi vakit bitecek, vakit bitecek derken.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar, tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bayağı bir zaman oldu.
Evet.
Ben seyircimize açıkladım. Bu arada tabii ki e, biz de çekimlere bir süre ara verdik. E, gene bütün ekibimize test yapıldı. Herkes negatif çıktıktan sonra biz de çekimlerimize devam ettik. Herkesin sağlığının yerinde olduğunu ve negatif olduğunu öğrendikten sonra da tekrar başladık. E, sizler de geldiniz, sevinçliyiz. İnşallah da bu dönemi hepimiz sağlıkla atlatalım. Tekrar hepinize iyi seneler.
İnşallah.
İyi seneler.
Siz geldiğinizde iki bin yirmi idi, iki bin yirmi bir oldu.
Teşekkürler.
Bir sene sonra görüştük.
Evet, bir senedir yarışıyoruz.
<laughs> Nereye gitti şey gelinin? Nil nerede?
İçeri. Nil.
Valla şu anda ilk şey çok e, güzel yani. Beğendim. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Ama ilk izlenimim gayet güzel. Ee, şimdi çorbamı ısıtıyorum ve çorbamın yağını yapacağım. Nanesini hazırlayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.